Bak mesela bir dakika dur. Bir dakika dur ya. Ya gerçekten yani hani
Atma. Sikik.
ziyan ya. Yazık ya valla. Yazık oğlum.
Neye gülüyor ya Mert?
Ya işte anladı Mert benim neye güldüğümü.
Ne? Aynı yorumu mu okudunuz?
Yazık ya.
Kafayı yiyeceğim.
Neyse geliyorum ben.
<laughs>
Ben chat'e bakmıyordum. Keşke bakaydım ya.
Of.
Ya vallahi hiç ya artık böyle etkilenmiyorum bile.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Götümle gülüyorum sadece ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Beynime kan geldi amına koyayım.
<laughs> İnanılmaz ya.
Ulan bulamadım ya.
Ya of of.
<laughs> Yorumlara bak. Ya sizin kafanızı sikeyim ya. Vallahi diyorum. Siz nasıl hayatta kaldınız bu zamana kadar ya? Çok enteresan. Göt veren. Steve Nick'li.